Mert'le Evet. İlk izlenim, tanıştınız, sohbet ettiniz. Ne hissettirdi sana? Ben seni çok heyecanlı görüyorum. Ben he, aslında ben hep heyecanlıyım Öykü Hanım ya yani e şey olarak, özel değil yani. Hayır, o anlamda. Ya yeni biri geldi sonuçta. Yeni tanıyorum. Bir de böyle dans olaylarında çok şey değilim yani. Titriyorum ister Kıyamam, istemem. Kıyamam Dilara kapılarda karşıladı. Burada <laughs> evet, biz burada bir Birden geldi dedim ki merhaba falan. Evet birazcık ilgilendim yani ama o anlamda değil. Tamam. Yeni geldiği için. E ee, yani güzeldi sohbetimiz. Ee, şeyi tavırları, saygısı, duruşu gayet kaliteli görünüyor. Yani bilmiyorum. Ee, o ne düşünüyor Bir ama ilgimi çekti. İlgimi çekti tabii ki. Peki. Özellikle yaş kısmına baktığımızda. <laughs> yine şimdi vurgulamayayım diyorum ama yine en yakın hmm. e, olduğu için de artı. Benim için tabii ki. Ortalamanın üzerinde yani evet. seni rahatsız etmeyecek kadar. Evet. Bak artık yavaş yavaş kabulleniyorsun değil evet. mi? Evet. Hayat daha kolay oluyor öyle yaptığın Gerçekten zaman. Gerçekten öyle. Tavsiye ediyorum. Yani yaş senin için. Hiç evet doğru. Yok olmama. burada onu öğrendim zaten. Gerçekten bazı şeyleri aşabilmem gerektiğini. Yoksa bunun bana zarar verdiğini. Kendini üzüyorsun. Geç kalıyorum. Geç kalıyorum. Bir şey geç kalıyorum. Evet. Bir yere ya olmayacak insanlara peki demek zorunda kalacaksa hiç evet. gerek yok yani. Bence de. Keyfine bak. ...kısmetse olur karşına <laughs> Kısmetse çıkar. Kısmetse olacak bakalım. Olur yani. İnanıyorum. Bence de. Peki sen ne düşünüyorsun? Neden bu seyi tercih ettin mesela? Yani o anki elektrikten kaynaklı. Aslında dediğim Önceden. gibi herhangi bir aklım isim yoktu buraya gelmeden önce. Yani o an bir sohbet ortamı olduğu için... ...sohbetten kaynaklı en yakın hissettiğim Buse oldu. Yani Buse'yi dansa kaldırmak istedim. Yani, dediği gibi muhabbetimiz de gayet iyiydi. Gözlerine bakamadı, sen de ısrarla... Üstüne gidiyorsun. Ben, ben biraz bir üstüne gitmeyi seviyorum. Dedin. <laughs> Alışacaktır ama bence. O yakıcı bakışlar. <laughs> Öyle bir şeyler yakalandı galiba değil mi? Yani evet. E, bayağı göz teması kuruyor. Asla ayırmadı çünkü. Belki o da hani ayırır diye bekledim de. Ben böyle kaçırdıkça o daha çok yüklendi. Belki de dediği gibi aşmama vesile olur. Kalın. Görkem. O bakışları bir attı ya. Ha, Görkem'in 3 numaralı bakışını da ama, ama lütfen. Ya. Bakış gitti bitti. <laughs> yani Oğuzhan chatten dün ayrıldı. Oğuzhan <laughs> <Olsan gülüyor> chatten dün <laughs> ayrıldığı için. İnsan istemediği <laughs> durumu hep düşüyor. Aynen. Ben burada Aynen. iki kere düştüm şu an. Oğuzhan'la bir oldu. Ben Arda arda iki kere düşmek benim birazcık canımı sıktı bu durumda. Hmm. Çünkü bana göre olan bir durum değil. Kendisine ilk başta soracaktım hani sen ne düşünüyorsun diye, ondan sonra gerekli cevabı verecektim. Ben az çok burada anladım kendisini. Cevabını aldın diyorsun. Ee, cevabını aldım evet. O şekilde söylemeyelim de çünkü ben bunu seninle de gayet güzel bir şekilde konuştuğumu düşünüyorum. Biz akşam konuştuk da Görkem'le. Ee, şey olarak, kafa olarak çok anlaşıyoruz ama ben en başından beri Görkem için diyorum zaten çok komik bir çocuk, çok enerjisi güzel bir çocuk, şöyle çocuk, böyle çocuk diyorum. Çocuk derken yani yanlış anlaşılmasın. Ee, ama zaten en başından beri de bir konum var ya benim, herkesin bildiği. Şimdi buna bu kadar takılıp yiyip yutmak da bana göre değil işte. Bir de çok ciddi bir fark. Öyle Yaş üç beş bir fazla. şey değil hmm. tabii ki yani gerçekçi bakmak lazım. Ben de sırf ne görkeme hani bunu yapmak isterim, sırf hani şip, şipim olsun diye şiplenmek istemiyorum. Ne ona bunu yapmak istiyorum çünkü ben biliyorum ki şu an tamam desem ileride bu yine patlayacak benim yüzümden. Bunu biliyorum yani kendimden dolayı. O yüzden bunu ya yapmak istemedim. Ama arkadaş olarak hala çok seviyorum ve değer veriyorum. Ee, ama kendisi ne düşünür, arkadaş kalmak ister mi istemez mi bilemem. Saygı duyarım tabii ki. Görkem sanki mesafe koyarmış gibi geliyor bana. Ya ben böyle şeylerde birazcık mesafe ve duvar örmeyi seviyorum. Çünkü neyse oyum yani benim aklımdaki fikir değişmez. Yani bugün o gözle bakıyorsam kendisine sevgili gözüyle yani da bakıyorsam yarın arkadaş olarak bakamam. Çünkü bir Abi. kere bu duyguyu hissetmişsin. Bana ters gelir, o yüzden e, birazcık mesafe koyarım tabii ki de, arama bir kendime başka bir yol çizerim, Kafamı dinlerim yani bu şekilde. <laughs> ne diyeyim? Peki, aslında sen e, Oğuzhan ve Görkem arasında kaldığın zaman da, değil mi Oğuzhan sana galiba bir yayın sonuydu. Ya Görkem ne alaka olacak bir şey değil zaten aramızda böyle bir şey. Mantı kendini yani düşündüğümde evet diye. Çok daha önce de Oğuzhan'a da söylemiştin. Nasıl, neyi? Ha Değil o Görkem Olsun. için mi? Görkemle ilgili olarak. Evet, söylemiştik kapıdan çıkarken evet. yaptığınız evet. konuşmayı hatırlıyorum evet. ve Görkem ne kadar ya çok takdir ettim seni. O rekabet içerisine sokmasına rağmen seni sen bunu dile getirmedin. Ya onun bilmiyorum hani yaşadığı, Berke'yle yaşadığı olaylardan ötürü sonrasında e, bu şekilde kendini bir e, ön plan atma düşüncesiyle beni o rakip kıyaslama konusuna sokmuş olabilir. E, olmayabilir. edebilir. Herkesin düşüncesi farklı. E, ama ben bunu anladığım zaman e, geri çekilmeyi tercih ettim. Çünkü e, Berke'ye karşı hala bir duyguların olduğunu düşünüyorum. Geri çekilmemin bir sebebi de ben mesela atıyorum hani Alaçatı, so Alaçatı Sokağı'nda hani Buse'yle konuşuyorum. Buraya davet edildim. Buse'yle konuşurken görkem geliyor konuşmanız bitmedi mi? Burada geldim oturuyoruz salıncakta görkem geliyor. İşte Buse, Buse bir şeyler konuşabilir miyiz? Yani ben Buse'yle bir konuşma içerisine girdiğim zaman sürekli görkem gelip Buse'yi yanımdan almaya çalıştığı için ben Buse'yle sağlıklı bir iletişim asla kuramadım. Ve Buse'nin de bu şekilde ya ben tanışmak istiyorum arkadaşlar demesi de ee, bana e, uygun gelmedi açıkçası Hı -hı. o yüzden geri çekilmeyi tercih ettim ee, hayırlısı olsun hakkında diye düşünüyorum şu anlık var mı Görkem bir söyleyeceğim şey. ben e, bu konuya istinaden, dün bu konuyu kapatmıştık zaten Oğuzhan'la da konuşmuştuk bugün aynısı tekrar yaşanacak gibi bir ön seze aldığım zaman da gene tekrar kendisine deli etirim yani araya mesafe girer e, ben çünkü katı kuralları olan biriyim bu konularda ince çizgilerim Hı -hı. var Kendisiyle arkadaş mı arkadaş değil de daha çok selamlaşma yolunda giderim. Yani önüme bir set çekerim, yoluma devam ederim. Bu kadar. Sergı duyuyorum. Yaptıkları yorum için teşekkür ederim. Ben de ikisiyle asla bir problemim yok. Ee, tabii ki de ben de e, bastıra bastıra yine <laughs> söylüyorum. Ee, söylediğim her şeyde samimiydim çünkü gerçekten düşünmeden hareket etmek istemedim. Yani daha emin adımlarla ilerlemek istedim çünkü <laughs> yaşadığım bir şeyi bir daha yaşamak istememem. Gayet doğal bunu diye düşünüyorum. Bunu çok net açıkladın. Ama evet. şimdi orada şöyle bir durum var. Daha doğrusu evdeki kızların da dikkatini çeken bir durum var. Evet, bunu açıkladın. ikisini de tanımak istiyorsun. Ama tanıma ya tanımaya giden yoldaki o ilgiyle yaptıkların eleştiril evet. eleştirildi. Buna geçmeden önce belki bir şey hissediyor musun hala? Hayır hissetmiyorum. Niye arkadaşlar bunu böyle hissediyor ben anlayamadım ama ben... Çünkü Bursa Hanım şöyle lafını balla böldüm bu arada kusura yok, bakma. Yok buyur. Ee, sen ben sana sorduğum zaman Bursa ile alakalı şey pardon Berke ile <laughs> alakalı duyguların var mı diye sen yok demiştin. Ama ondan sonra televizyondan izliyoruz Leyla ile konuşurken. Leyla sana "Beki ile alakalı duyguların var mı?" derken sen "Evet, var." dedin. Yani Ama o yüzden ben ne zaman şey sorsam aklımda bana yok dediğin zaman Ama acaba yok demesi gerçek mi geçti. diye sorguluyorum ben. Onun üstüne çok olay geçti. Onun üstünü kapatmadık mı biz? Artık yani Aynur'la netle netleştiler, netler. O zamanlar <laughs> daha olaylar yeni yeni patlıyordu ve ben bocaladım neyin içine düştüğümü idrak etmeye Yok, çalışıyordum. Yok sonrasında ağlama. Bunu düşünmemin tamam. bir sebebi Ama daha var. Ama sebebini söyledim zaten o ağlama e, krizimin nedeni. baş başa oturdukları koltuktaki görüntüden bahsediyorsun değil mi Oğuzhan? <laughs> evet, evet. Evet. Ama o, o sonrasıydı. Peki, tamam. tamam. Evet tamam. belki. Ee, artık bu konunun ben kapanmasını evet, istiyorum. Ben çünkü istiyorum. gerçekten Aynur'u tanımak istiyorum. Onun rahatsız olabileceğini düşünüyorum bu konularla alakalı. Ben de rahatsız oluyorum. Peki hemen Dilara'ya bağlanıyoruz. Dilara'cığım. Efendim. E, dün bir tespitte bulundun. Hangi tespit? Aynur'a söyledim bunu. Ne ha dedi? evet. Ne dedin? Ee, Berk'e eve geldiği zaman Aynur'u öptü. Sonra onu bahçeye davet etti. En sonda da böyle bir baktı şeye. Buse'ye. Buse'ye baktı <laughs> ama nasıl bakış biliyor musunuz? Bakıyor mu? Bak sana daha neler şekilde. yapacağım bakışı hiçbir şekilde. yakaladım ben bir kadındım hissettim Aynen. ve gerçekten yanlış hissetmişsin Böyle o zaman asla şey çok netim yani. hatta şöyle baktın yani. hiçbir bakıyor şekilde bakmadım mu? As nerede bakıyorum ya ne Şurada zaman bana bakıyor mu diye bak. ben asla baktığımı düşünmüyorum öykü Hanım. normal yani. Arkadan şuradan da geçiyorlardı. O zaman da baktım mesela Oğuzhan'la. Bazı zaman bakışlar bakış yapılmıyor zaten. Ya kızlarla birlikte otururken Yok, böyle hiç etmiyorum. bakmadan birden tamam, Buse'ye baktın öyle düşünüyorsunuz ben kabul etmiyorum. Olsa söylerim hiçbir şeyden de korkmadım bu evde bugüne kadar söylemekten. Yine korkmam. Hiçbir ben şekilde hiç anlamlı gelmedi. bir bakış bakmadım. Bana hiç öyle Teşekkür ederim. Görürüz, galada izleyip görürüz İzleyelim. bence. Ben şimdi baktığımı, ben diyelim ki arkamı döndüm, gözüme orada oturduğu için o çarptı. Anlamlı mı bakmış oluyorum? Arkanı dönerek şöyle bir bakış evet. atıyorsan... Bir şey söyleyeceğim, anladım. hepiniz oradasınız Ona zaman, hepinize anlamlı bakmış Bakmadın oluyorum. Bakmadık hepiniz zaten. Tamam ben çok net bir şekilde diyorum ki, anlamlı bakmadım. İnanmak isteyen inanır, inanmak istemeyen yani inanmaz. Yani. Yani ben inanmıyorum. Şöyle. Çok netsin bu konuda yani. Konu Aynur'u yani, Aynur da birazcık... Yani sen gördüysen hissedersin, anlamışsın. Ben görmedim dedim hani bir bu arada evet. ben de anlayabiliyorum çünkü. Hissedersin ben dedim. Görmedim, sordum, o da bana soruyla karşılık verdi. Muhtemelen ben erkekler evine gittiğim zaman, erkekler evinden çıktığımda bir erkeğe bakmadığım için mi acaba bunlar oluyor diye bir düşünüyorum şu an. Ha, çok emin kendinden diyorsun. Yani evet şu an. Burada hani yok diyor İçine ama... bir kurt düşmüş yani. Buradan bu da Modu Bodu düştü zaten. Yani ne hissettiğimi Hiç biliyorum o yüzden. Hiç belli etmiyor ki duygularını ama ben anlıyorum. Edim, yani, bir şey var orada. Aa, fazla etmiyor da ben Benim hiç Berken mi var dedi yani. bugün. Onu da dedi. Evet. <laughs> evet. Ama ben öyle şaka yapıyorum. <laughs> Canım bu evde ama şaka yapıyorum. ne zaman biliyorsun? ciddi ne zaman şaka yaptığını sanmayacağız. Yüzünden sanmayacak. anlaşılıyor işte o an. Efendim? Asıl ciddi söylediğinde gülüyor. Asıl yüzünden anlaşılıyor. Yani aslında böyle bir bağın yok Berke'yle öyle mi? Ya hayır tabii ki de şu an onu tanımaya çalışıyorum. Yani ama hani arada bir fazla söylediğim zaman o şu anlık bir şey değil yani. Ama o... Dilara'nın da bu söylediği de sana olabilir gibi geliyor. Yani külliyen hayırda demiyorsun yani. Hayır ben kimseye güvenmem. Yani mantıklı geldi. Çünkü niye yalan yani, yani yani Ben de bir şey söylemek ki. istiyorum. Tabii Bana ki. da böyle sürekli güvenmiyorum demesi Öykü beni de uzaklaştırıyor açıkçası sürekli sürekli yani gerçekten çok net şekilde yaklaşıyorum sana her şeyi telefonda da konuşuyoruz anlatıyorum anlatıyorum her ortamda güvenmiyorum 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 diyorsun hoş bir şey değil ben sana sürekli güvenmiyorum desem mesela ne olur? Sen de bugün bağlandın bizimle. Çünkü ben bir dakika bir şey konuşuyorum. Mert geldiğinde buraya ben Üste Mert geldi buraya soruyor, böyle saçlarınla soruyor, oynuyorsun bir bakıyorsun bir şey devam. konuşuyorsun. Ne oluyor yani? Bir şey söyleyeceğim. Kadınlar mesela hoşlandığı zaman böyle saçlarıyla Yo, oynar. Ben de böyle, şey yapan, oynar. Yapan, ben de böyle Hiç şey yapan, bu Ya nasılmış? Nasılmış? Hayır, nasıl bu tezi nereden Sizin, benim dikkatle baktığım tezi nereden çıkıyor? Ben saçımla oynuyorum. Siz nereden biliyorsunuz mesela benim öyle baktığımı? Gördüm. Ya bak, bakış var, bakış var. Bir bakış şey var. Şey, tamam ben Sana de ona diyorum işte Bir mi? Benim Benim nereden bilebilirsiniz? Hiçbir şekilde. Çok net. Ben bir yorum yapabilir miyim? İnsan herhalde. psikolojisinden çok iyi anladım. Ee, Yapma istemiyorum. Beni. Ee, şimdi Berke'de şöyle bir özellik var. Benim ilk gözlemlemiş olduğum bir şeydi. At, e, yapmamış olabilir bu arada. Gerçekten bunu kanıtlamaya çalışırken ama o kadar farklı bir şekilde kanıtlamaya çalışıyor ki Karşıta yargılayarak, sürekli çalışıyor. bir karşı tarafı suçlayarak, sürekli bir karşı tarafı yargılayarak topu tü, sürekli oraya atıyor. İlgiyi sürekli o tarafa çekmeye çalışıyor. Yani yapmadım arkadaşlar. Kimseyi de kanıtlamak zorunda değilim. Kim nasıl inanıyorsa inansın demek bu kadar zor olmamalı. İşte suçlamak daha yerine. Net ben, neyse ben cevap birilerini vermek Birilerini suçlamak yani Şimdi kızın saçına Şimdi şey yapıyor saçıyla oynamasını. Bunu hepimiz yapıyoruz bu arada çünkü sürekli Yine çekildiğimizi biliyoruz. Yani. İster istemez saçımızla oynuyoruz biri geldiğinde özellikle şöyle yapmıyoruz ki. Öykü Hanım Buse'ye cevap olarak söylemiyorum genel anlamda bir cevap vermek istiyorum. Bir kadının psikolojisinden kadınların genelde psikolojilerinden anlarım. Ee, Aa, bu çok <laughs> iddialı bir söz. Anlarım ama Hiç öyle düşünüyorum. Burası sana anlamadığını öğretecektir. Bildiklerinin yanlış olduğunu yavaş yavaş anlayacaksın. Olabilir kabul ederim bunu yanlışım varsa da özür dilerim. Bu kadar basit. Peki. Bir son olarak bir şey söylemek istiyorum. Ben de bu konular artık arasında gerçekten kalmak istemiyorum. Yani tamam. şöyle kalmak istemiyorum. Bunun için ee, Aynur'a söylemen diyorum. lazım ha. mesela. Yok ben e, Aynur'a zaten sürü... lazım. belli ettiğimi düşünüyorum. Ben Aynur'la muhabbetimi hiçbir zaman kesmedim. de Gayet gülüyoruz. Ben gidiyorum yanına oturuyorum konuşuyorum. Evet. Eğer bir gard alsam zaten bu konu olmak içinde olmak istesem çirkinleşerek olurdum diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde olmak istemiyorum. Çünkü ben de artık gerçekten buraya mutlu olmaya geldim. Öykü Hanım yani... Mutluluğumu engelleyecek bir adı, şeyle karşılaşmak istemiyorum. Bu dışarısı Eken. için de geçerli. Saygı duyuyorum yapılan yorumlara, e, yakıştırmalara. Ama artık bunun olmasını istemiyorum. Yok. Yani, yani oraya geleceğiz. Yakıştırmadan Hı. çok daha öte bir şeyler yaşandı dün. Orayı bir konuşacağız zaten. Oğuz bir şey söylemek Hı. istiyor. Ee, biz Berke ile sık görüşüyoruz. Yani serviste olsun, burada olsun. Yani Buse'ye böyle bir şey hissetse, onların dediği gibi, kız arkadaşların dediği gibi. Yani. Görkem ya da Oğuzhan'ın mevzusunda dahil olurdu. Her zaman bu mevzu olduğu zaman da uzaklaşıyor. Aynen. Her zaman erkekler <laughs> evinde Aynur hakkında bize bir şeyler söylüyor. Aynur'u nasıl mutlu edebilirim? Böyle yapayım mı sizce? Şöyle Buna nasıl Buna ben de şahidim bu arada. Ee, şahidim. o, bakış, o bakış mevzusunu nasıl anladılar bilmiyorum ama erkekler evi olarak kimse bunu benim söylediğimi aksini iddia edemez. Her zaman Berke'nin dediği tek şey Aynur. Hatta bugün ekrana verdiğinde de bayağı çocuğun Morali bozuldu gibi o saç oynama mevzusunda. O yüzden yani bu yanlış ben anlamış bu arkadaşlar. sürekli oynuyor. Tamam olabilir o. Yani bir erkek olarak yüksek adrenalinle tabii ki orada hissedemiyorsun Tabii, erkek cinsisi olarak oynuyor? ister istemez rahatsız ol şimdi. Onlar bir daha böyle gerildiniz, dansa kalktı mı, kim kalktı? Tabii ses verildi bize dans. Biz odaya kim gitti? Müzik sesi verildi, ekran gelmedi bize. Herkes orada tabii bir kırmızı duvar olduk yan yana. <gülüyor> <gülüyor> Acaba kim <laughs> ...falan diye. Birlik olmuş. Herkes dost Ay, oldu. Dar, dar, <gülüyor> dar. <gülüyor> Erkek de... Dostum teşekkür ederim. Bayağı gerginlik yarattın yani Mert erkeklerin. Evet, e, Bu senin dün yaşadığı Oğuzhan ve Görkem arasında kalma meselesiyle ilgili... ...bir takım eleştirilerde bulundunuzdur. Meysa senden dinlemek isterim. E, Görkem ilk buraya geldiği zaman... ...işte böyle kucağına aldı Buse'yi, kaldırdı. Orada mesela kahkaha attı Buse. Yani böyle güldü, aa bırak falan ama böyle nazlanıyor, cilve yapıyor yani. İlgi gösteriyordu. <laughs> Buse... Evet. Ondan sonra ama bunu istemediğini söyledi bize bugün. Ben de öyle durmadığını düşünüyorum. Yani hoşuna gidiyor sonuçta. Çocuğu tamamen önünü kesmedi. Rahatsız oldum diyor. Ama rahatsız oluyor gibi gözükmüyordu yani. Yeşil ışık ben yaktı bence. Ben dün konuştun mu bu konu hakkında? Konuştum. Yok, burada verdiğin ee, tepkiden baktım. Tamam bahsettim ama zaten. ben arkadaşlar yok, yok, dün bir, de, bir, de, bir daha, ben görmeyişin. yorum yapıyorum bir saniye. Ee, şimdi ben dün günlerdir hiç böyle bir e, şey bile almazken bir anda bir şeyin içine düştüm ve afalladım. Afallamakla birlikte, kusura bakmayın ben bunu en başından beri söylüyorum, egolu bir kadın olduğumu. Bu benim, tabii ki hoşuma gitti, bu her kadının da bu ilgi, hoşuna gidecek bir ilgi. Ve görkemi ben hep gülüyorum, hiçbir zaman... Görkem'in şikayeti buydu zaten, sen hep o kadar çok gülüyorsun ki ben senin <laughs> ciddi olup olmadığını anlamıyorum dedi. Kucağına aldığında indirmesi için çırpındım çünkü Görkem'in gücüne asla yetecek bir gücüm yok. O ne zaman bırakmak istedi? O zaman bıraktı. Bu bir. Birinci açıklamam. Sonra ben Görkem'e de akşam dedim Sen ki Görkem acaba şey o hamleyi... Diye... Hayır söylemedim. Ona eleştiriyorlar zaten. Evet. Tamam. Ee, sonra eve gidince e, bugün yaşadığım şeyleri sorguladım. Burada evet. çünkü çok sorgulayacağımız bir vakit ve an yok. Hep sürekli bir şey yaşandığı ya beş için. 5 saatiniz var. Ne? 5 saatiniz var. Ama arkasından da olsan olunca bir şey o daha salon garip şey koştu evden değil mi evden Vallahi tepki geldi şey yani ben, ben Oğuzun, Oğuzun tepkisini hatırlıyorum vaa wow dediğini hatırlıyorum <laughs> yani, yani. orada koşmamın sebebi ben hani <laughs> Buse zor durumda diye düşündüm <gülüyor> çünkü <gülüyor> yani, Buse Buse zordur. Zordur. yani hiçbir şey şekilde tepki vermiyor biz falan biz izin Allah. vermedik Olsan kendi gitti aynen bu arada bu arada Oğuzhan da bir şey yaptı evet ben söyleyeyim mi Söyle. burada, Görkem kucağına aldı Buse bir yandan gülüyor bir yandan da indir indir beni indir beni ben koltuktaydım sonrasında indirdi Burada Görkem'le dururken Oğuzhan öyle bir geldi aralarına girdi ki böyle durdular kızla. Ben hala izliyorum oradan. Şöyle geldi aralarına girdi, de kıza yaklaştı. O Yeliz. zaman niye mesela yani sen Ben yaklaşır. bu arada Oğuzhan'a bu... hak vermiyorum. Kendisi e, Görkem, Buse'ye öyle bir semim, samimiyet gösterdi diye Buse'den vazgeçtiğini söylüyor. Kendisi böyle ağız ağza tuttu Görkem'in yanına elinden aldı kinayeli bir cümlesini de kurdu. Getirdi burada herkesin gözünün önünde belinden tutup kendini bir çekti. Ne? Böyle burun buruna hmm. ağza ağız ağız ağza dans etti. Sonra da <laughs> tamam. o ben Bodrum Sokağı diyorum. Bodrum Sokağı'na götürürken de elinden tutarak götürdü. Madem İlinde sevmiyor bir kadının başka bir erkekle ilk günlerden bu kadar samimiyet kurması o zaman kendisi de kurmayacak. Bu arada ikisi de çok, tamam, bir çok tatlı bir kız. İkisi de üstüne düşüyor bu senin ama gerçekten bu şey istedikleri için olmadığını evet. düşünüyorum. ben de aynı şeyi ben. Bir bir düşünüyorum. Şey Kendilerini bu rekabetin arasında ben. kalmak istemiyorum, ben bu savaşın parçası olmak istemiyorum diyorlar ama ben istedikleri için bu savaşa girdiklerini ben savaş düşünüyorum. Sen savaş istiyorsun zaten. Sen de iki kişi dediğim, arasında kalmak istiyorsun. O hayır, kendi değil de, ama. Hayır, hani siz aranızda hırs yaptınız arkadaşlar. Hırsla ben söylemedim şey demedim ki, Oğuzhan ve Görkem diye. Ben yesterdi. bir konuşabilir miyim? Lütfen, ben lütfen konuşma istiyorum ben şu arkadaşlar. arkadaşlar. İkisi için gay de gayet kötü yorumlarımı yaptılar. Hayır, tepki gösterdim. Şimdi şey yapmayalım. Ötürü diyor da bence de nötr ama ikisi de iyi davrandı yani. Evet, iyi davrandım çünkü... Hayır, elini tutuyor. İstemezsen sonuçta söyleyebilirsin bunu. Evet. Ben... Ya. Elimi Şöyle yaptı bu arada. İkide bir Bilal, inkar ayarlı ediyor, ayarlı ediyor ama ikisi de yani. çok. Diyelim. İkide bir inkar ediyor ama ikisi de çok ilgi gösterdi.